Merhaba arkadaşlar, bugün Sonic Simulator oynuyoruz. Şimdi buradan yeni şey gelmiş. Etiket. Şimdi on K'ya bunu alacağız. Bundan sonra
Ben nasıl başlamıştım?
bilmem geçiyoruz. Sonra iki yüz elli yapıp en sondaki ultra ödülü alacağız. on K'lık. Hmm. Hemen şöyle şunları alalım. yüz tane veriyor bunlar galiba. Ha evet, yüz tane. Denedim çünkü. Baktım birkaç veriyorlar. Hmm. Hmm. Ta benim en fazla kaç levele çıkmam lazım ki?
Ya bende hiçbir şey gözükmüyor.
Ver bir bakayım. Bak şunlar. Ha, bak bunları al, tamam mı? Sana niye iki yüz iki yüz veriyor?
Hı?
Sana iki yüz iki yüz verdi. İki tane.
Sende de mi böyle?
Oo, şimdiden bin olmuş.
Abi sende de sen de sende de sen de mi böyle yapıyorsun bakayım? Sen de mi böyle yapıyorsun?
Bak ben öyle yaptım mı bak bu kadar gidiyor. Çarpmasa daha da çok gidiyor. Şimdi arkadaşlar bizim şeyimiz o şeyi almak. Ben böyle hızlıca on, on bin yapmamız lazım. Eğer bu bölüm on bin yapamazsak öbür bölüm yapacağız on bini. Ya ben de böyle çok hızlı gidiyorum, hiçbir şey yapamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Ben şöyle dur yavaşlatacağım ya. Şuradan takımla hız yirmi tamam.
Ya yirmide bile bu kadar hızlı giden var mı ya? Ama yok. Oh. Hemen şöyle. Dur ben bunu biraz daha hızlandırayım. Bence yavaş ya. Ha, neyse de her takımı. Bunu kırk yaptık. Bence kırk yeter ya. Bayağı zor. Ya yüze çıkıyoruz lan aşkına ya. Böyle bir şey var mıdır? üç bin oldu. Bizim hedefimiz on bin yapıp o on bin K'lığı almak. on bin K'lığı alınca başka bir şey yapmayacağım. Hemen şunu açalım. Şöyle. Şimdi güzel gidiyoruz bakalım. Acaba on K'yı yapabilecek miyiz? Ben normalde burayı yapardım ama yapamıyorum.
Ben iki bin yaptım bile.
Benimki dört bin.
Evet dedim mi?
Hı? Ben şuradan giyelim, şuradan giyelim, yüz yapalım. La la la, ne oluyor? Hmm. Senin kaç bin oldu? Bakalım ben en fazla rebirth yapmak için kaç level yapmam lazım?
yüz yetmiş beş. Mustafa ayağına kayar mısın? Neyse arkadaşlar galiba bir sefer yapamayacağım ya. Bu bölümde. Öbür bölümde yaparım artık. O yüzden elli yapak ya. Şuradan hemen altı bin oldu. Az kaldı arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle. yedi bin oldu. Burayı biliyorum ben giydim yani. Açtım bile ben. Biz aslında bunu çok oynadık. Tabi işte neyse yapacağız, hadi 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 az kaldı. Hadi. Bak bebek parkı. Lan yine oyunun başında daha çok var ama. Neyse ben oyunun başına hemen gidelim. Bir. Hmm. Hem papiyi bilen hem papiyi bilen neydi lan? Abone olmayı unutmayın. Huya. Arkadaşlar biraz sonra hemen bitireceğiz.
Batta. Batta batta. Batta batta batta.
sekiz bin oldu. Hadi inşallah on dakika olmadan bitiririz yani. Hmm. Mustafa seninki kaç bin oldu?
Daha çok. Hmm.
dokuz bin yetmiş beş oldu. Hadi hadi hadi. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi. Hmm.
Hadi benim de çok az kaldı.
dokuz bin üç yüz oldu. Senin kaç?
Benim de.
Çok mu var senin?
Evet.
Kaç ki seninki?
Bakayım bir.
Hmm, üç bin. üç bin dört yüz elli.
Neyse arkadaşlar, hemen yapıyoruz yapıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Neyse bay bay. Hemen bunu da bunu da kilidini aç.
Görüşürüz.
Bunu aha. İki tane kilidi, üç tane açtık. Bunun hepsini açtık. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.